O neymiş ya?
Tam böyle oldu işte.
Aynı yere mi çıktı?
Aha, aynı. O Emery. Bunu tanımıyoruz ki.
Unai Emery. Ya ben tanıyorum da ne oluyor kanka mesela? Sıçıp sıçıp duruyoruz ya.
Selamlar selamlar. Oh.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya sen mi sıçtın biz mi sıçtık onu anlamadık kanka.
Sıçtım ya ben. Ha şey anlamında.
Ya ben ha ben de sıçtım.
Ha onu becer onu beceremedim diyorsun yani ha. Ne o?
Bir tur daha bir, bir tur daha atacağım. Bir tur daha dur.
Bak bakayım.
Bir tur daha atacağım. Ama tek çözeceğim ve e, şey verme.
Tamam.
İpucu verme.
Tamam sen çöz, benden sonra ben çözeceğim.
Enrique, Liverpool, Atletico Madrid, Sevilla, Lazio, Danimarka, World Dünya Kupası kazanmış. Ronaldo ile oynamış. Belçika, Roma, Brezilya, Portekiz Ligi, Ballon d'Or, G S, Afrika, İngiltere. Hadi başlayalım ya. Ferran Torres. E babacım sen çalıştın mı lan? Baksana kanka direkt direkt gitti yani şimdi tüm Maignan. <laughs>
Oo. Vay sığır vay. Oo. Fernando Torres'i nasıl Fernando Torres okudun amına koyayım ya.
Fernando muydu lan o?
Fernando Torres amına koyayım ya.
Kanka e, o zaman bak neyse tamamdır. Sen çöz ya. Benim algılar gitmiş kanka.
Oo. Evet, insanlar yorgun yorgun. İnsanlar yorgun, bir durun ya.
Sen çöz ama sen kendi şeyinden çöz. Ben mi işaretleyeyim?
Dur bir saniye.
Sen mi söyleyeceksin?
Dur kendi şeyimden çözeceğim, bekle.
Tamam sen çöz. Ben kapatıyorum.
Basit oğlum bu ya. Bak şimdi izle. Oh ne diyor? Tamam kardeşim. Bunu biraz büyütüyoruz değil mi? Heh. Tamam. Almanya.
Aşağısı da var. Ha.
Heh. Di Maria ile oynayan. Tu ya bu Tuchel'i sevmiyorum ya. Ohannes abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Bu Tuchel'i sevmiyorum ya. Timer'lı mı oynuyoruz?
Bak bir de timer'a basınca şey çıkıyor. Wild card diye bir şey çıkıyor. Ona bastın mı Joker gibi düşün reis. Mesela birden fazla seçeneği şey yapıyorsa çoğalıyor.
Aa başlattım salak gibi. Dur dur bekle baştan. Openda. Oğlum dur ya, baştan başlamak istiyorum ya. Heyecan yaptım.
F beş at.
E peş atıyorum düzelmiyor. Heh. Ya bu Tuchel'i geçemiyor muyuz buradan ya? Tuchel sevmiyorum ki. Oğlum bu hala devam ediyor ya.
Tamam, bir önceki güne geçersin ya. Sen ne yapacaksan yap.
Ben bunu bunu oynamak istemiyorum.
Tamam, oraya tıkla previous de.
Yesterday.
Yok yok.
Heh.
O neymiş ya?
Tam böyle oldu işte.
Aynı yere mi çıktı?
Aha, aynı. O Emery. Bunu tanımıyoruz ki.
Unai Emery. Ya ben tanıyorum da ne oluyor kanka mesela? Sıçıp sıçıp duruyoruz ya.
Dur bakalım. Timer bastık. Henrik Larsson. Ee, tamam. Carlos Vela. Amerika. Tamam. Meksika. Ee, Kondogbia. Skip. Tamam. Hırvatistan. Ee, kardeş tanımadık ya. Neyse geçsin. Kovacic. Tamam. Kimpembe. Ha. Bu aldı mı ya? Oo, pardon. Caicedo. Juventus. Eyvah. Maicon. Hmm. Eyvah oğlum amına amına koyayım. Ee, nereli bu ya? Ganalı Ganalı mı bu? Yo. Pato.
<laughs>
Oo. Ee, Fabianski. Amerika Ligi'ni hatırladım onun da. Tam hatırlamamışım. Fekir. Ajax'ı. Ayak oğlum Fekir'in nasıl Ajax'ı yok ya? Tamam. Essien. Essien. Bununla oynamamış mı? Oo, Gana'ya basmaya. Oo. Bu Emery ile oo. Oo. Kanka ben teknik direktör sevmiyorum ya. Bernat. Ee, Guerrero. Oo.
Reis şu wild, wild card'ı kri- kri- kritik bir noktada kullanman lazım ama artık.
Brozovic. Dur dur daha var. Tamam.
Boşa kullandın ama.
Carvajal. Seviyesi yok mu bunun ya? Muhammed Kamara. Ya dur dur ben size beyler daha dur yeni elimiz ısındı ya. You lost. Tamam tamam bir tane daha bir tane daha. Previous. He bana bunlarla oğlum Benitez falan ben teknik direktör sevdiğim bir teknik direktör olması lazım. He bak bu iyi.
Şöyle bir reis İspanyol, Chelsea, Fransa, Fransız Arsenal'da oynamış.
Arsenal. Tam Henry. E, Şampiyonlar Ligi kazanmış. Roma'da oynamış. İngiliz, İngiliz. Di Maria oynamış. La Liga gol kralı. E, Dünya Kupası kazananı. Polish Lig. Orası biraz kritik de orayı da isimden gideriz şimdi dur. Afrika. Tamam basit. Pernambucano. Juventus yok mu ya bunun? Ee, Raul Jimenez. Hmm. Zor ya bunlar.
Caicedo. Juventus. Oğlum bu Caicedo nerede oynuyor amına koyayım ya? Todibo. Tamam, çıkaramadım.
Nis Nis Nis. Nis Nis Nis.
Pjanic, Juventus. Almiron. He. Bu bununla oynamıştır ya. Oynamamış o. Podolski. Hmm. Boş topçu ya.
Dünya Kupası var.
Boş topçu ya. Emil Forsberg. Hmm.
İsveçli, Leipzig'li mesela.
Yok yok, zor zor.
Ama başka mesela?
Chelsea'de belki oynamıştır. Mert Siker. Ee, bu yok mu bunu? Zubimendi. Oo, Wayne eller yukarı.
Oo.
Eller yukarı. Eberechi Eze.
Bir
Tamam. Aa, ne lan bu Fransız değil mi oğlum bu?
Oo.
Kolasinac. Hmm.
Kolasinac.
Tanıdık gelmedi ya isim. Mbappe! Aa, bu La Liga şeyi almış mıdır ya? Geçen sene attı mı ki?
Wild card.
Oo.
İki tane gitti, hadi bakalım.
Pedro Gonçalves. Chelsea. Ananın mamına. Mertens. Polonya Ligi var mı bunun ya? Yokmuş. Koisuke Hondo. Honda. Vallahi Afrika'ya basasımız geldi isimden. <laughs> Riziger. Allah Allah. Chilwell tamam, Chelsea. Oh. Oliver Giroud. Tamam. Ee, Nico Gonzalez. Hmm.
Mesela City'nin şu anki altı numarası da
Boş boş. Di Marco. Hiçbirine uymuyor.
yok. Hiç, zaten bitti reis ya. Artık çok zor.
Alan Saint-Maximin geliyordu ya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Şimdi şimdi çözeceğim. Şimdi çözeceğim. Bu timer mı bizi bozuyor acaba ya?
Bak, bak bu çok kolay bence.
Bu.
Ama ben de yapamadım.
Bu.
Yani çok kolay değil de ko- diğerlerine göre kolay gibi.
No timer mı yapsam ya? Timer, timer net mi? Skip yap, tamam. Tamam, timer'a bastık. Harry Kane. Aa, hiçbir yere uymadı.
Nasıl ya Tottenham? Gol, gol kralı.
Aa, Tottenham'ı yeni gördüm valla.
Dünya Kupası.
Vallahi yeni gördüm. Soler. Kardeş tanımıyorum. Skip. Cahil. Hmm. Yani. Everton var mıdır bunun? Varmış. E, Harry Maguire.
Hmm, Ballon d'Or almamıştır herhalde. Skip diyelim kardeşe. Godin. Atletico Madrid. Mandanda. Oo, eller yukarı. Belçikalı mı ya bu? Bassam mı Belçika'ya? Yok ya. Pau Torres.
Ben ipucu vermiyorum.
Pau Torres. Belçika doğruymuş ya. Pau Torres. Skip'e bastım. Samuel Eto'o. Hmm. Guardiola çalıştırmış mıdır bunu ya?
<chuckles>
Messi Messi ha. Mascherano. Tamam. Basit oğlum. Broja. Kendisini tanımıyorum. Ama ama şura ooo.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun, iyisin.
Ee, bu Hungarian. Ee, Edin Dedeko. Ee, ananı sikeyim. Finalde gol atmadın mı ya? Malouda. Uh. Bu çıkmadı ya. Dur bakayım.
Oğlum daha yirmi yedi ş- hak var. Daha bozma, bozma, moral bozma.
Olise. Olise. Olise buradan yok. Burada yok Olise. Tam net eminim. Carrasco. Hmm. Tamam.
Evet.
Diego. Hangi Diego amına koyayım? Maradona mı mesela?
Şey Fener'de oynayan bu. Fener'de oynayan.
Hmm. Tamam. Ee, Guedes. Hmm, ya isim ben de oynamadı. Jorginho. Bu finalde atmıştır ya, bu bir şeyler at, penaltı penaltı atıyordu. Ya anayın amına koyayım ya. Di Stefano.
Ya ama reis, Wildcard'ı kullanmayı unutma. Çok, çok önemli o.
Oh, oh, oh. Anthony Martial. Evet, tanıdık geldi isim de.
Manchester'daki çocuk da.
Hükmün Son. Asya. Mateus Cunha.
Daha on altı var lan, koyduk lan.
Aa, Allah'ım neler yapıyorum, neler yapıyorum.
Ya.
Bunun Liverpool'u var mı ya bu lavuğun? Yok herhalde ya. Hoca olarak var da. Ananı sikeyim. Oo. Jimenez.
Nasıl yok oğlum ya?
Pedro.
Xabi Alonso nasıl Real Madrid Liverpool yok?
Amerika Ligi'ne gitmiş midir ya? Neyse bekleyelim. Wilfred Zaha. Amerika Ligi. Gareth Bale. Oo, eller yukarı. Eller yukarı.
Değiştikten sonra basmışsın reis. Orada gitti muhtemelen.
Alexander Arnold. Oo, güzel. Ha, Portekizli bir adam arıyoruz. Ya Porte Portekizli ver.
Batuş baba koyar lan.
Bu da değil. Yes! İşte bu be. İşte bu. Basit oğlum. Çok basit ya.
Tebrikler hocam.
Teşekkürler, teşekkürler. Basitmiş bu ya. Azıcık sıçtık ama. Demek ki çok tıklayınca hak gidiyor ya. Oğlum bu basit lan, bunu çözeriz. Gel gel beraber gel gel.
Pato.
<laughs> Nejo gör gör. Pato Milan Chelsea.
Tamam. Luca Toni. Hmm. Pek tanıdık gelmedi.
Yani mesela Lu- Luca Toni Fiorentina var kanka.
Oo, eller yukarı, yanlış bastım. Burak Yılmaz. Türk deriz. Otavio. Hmm. Benfica. Ya orospunun oğlu niye oynamış?
Bana da İspanya'da oynamış gibi geldi mesela. Marsilya bu.
Marsilya.
Sol alt. Oğlum o Lyon ya.
Oo. Oo. Beyler.
Bu Marsilya.
Beyler. Basamıyorum ki. Erling Haaland. Hmm. Tamam. Jordi Alba. Hmm.
Ben bunu çıkartamadım.
İspanya. Ya bu bir...
Aa Euro winner olur lan İspanya doğru.
Vallahi kafada giderdim de.
Spanish League var amına koyayım.
Inzaghi. Milan. Ederson. Boxer'lı bir şey arıyoruz.
Benfica, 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 Benfica.
Tamam. Miralem Pjanic. Tuchel bunu çalıştırmıştır ya. Ay anayın amına. Dani Alves.
Spanish League kesin.
Tamam, oraya attık. Edgar Davids. Yani.
Hollanda.
Oh, güzel. Papis Demba Cisse. Buralara uymadı. Belki Tuchel çalıştırmıştır.
Fener'de oynayan var ya Newcastle.
Çapraz Chicharito. Oo, Meksika. Dempsey. Hmm.
U S A.
Gvardiol. Bilmiyorum bunu, net emin değilim.
Ben de bilmiyorum.
Tam bittik, bunu çözdük ya. Morata. Bu Tuchel'le çalışmıştır ya Morata iti.
Chelsea'de denk gelmişler midir?
Euro winner diyelim ya. Net gidelim. Grimaldo. Hmm.
Benfica Leverkusen.
Zor. Mane. Hmm. Bu
Senegal miydi? Senegal, Liverpool, El Nasır.
Alphonso Davies.
Bayern Münih'te Ribery ile oynamışlar herhalde.
Tamam. Joao Felix. Hmm. Yok, bunun yoktur. Osman Dembele. Bu da yok. Bunun Lyon'u yok herhalde. Gareth Barry. Bunu tanımıyorum.
Geç.
İngiltere'de en çok maça çıkan adam değil miydi o?
Doğru gerçi oradan aklıma geldi. Aouar. Bunun yanı vardır ya. Tamam güzel. Balogun. Ribery ile oynamış bir tane piç arıyoruz. Philip Cocu. Teknik direktör değil mi bu ya? Milner. Geçtim. Nabil Fekir. Fransa Fransa oynamış mıdır ya Ribery ile?
Bilmiyorum.
Aa, Ayma. Oo.
Oo, dört dakika kaldı.
Oo, Ç. Oo. Skip. Hakan Çalhanoğlu yok. Oo.
Yok oğlum. Aa! Sonuncu gelecek miydi acaba?
Amca ka Amca kahpeli uğradık.
Çember daraldı.
Kahpeli uğradık. Amca sen bize alkol koy ya. Kahpeli uğradık beyler. <laughs> Hakan Şükür. <laughs> Ama ben bunu kazanmış sayarım. Olur olur öyle olur. Son bir tane daha çekelim ya. Aha. Güzel. Benim adam geldi gel. Fernando Torres. Bak bak nasıl bak. Arzi Maka.
Onu ben nasıl Ferran Torres okudum ya?
Oo, Makay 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 Makay.
Roy Makaay, Götün Kokay.
Galatasaray'ını hatırlayamadım.
Şaka yapacağız diye bir şey yapmadık mesela.
Maynan. Hmm. Skip ya. Demba Ba. Bunun Ballon d'Or'unu, Ballon d'Or'unu, Ballon d'Or'unu hatırlıyorum bunun ya.
Afrika, Danimarka.
Tamam. Mon, Montavilo, Montolivo.
Tam Sevilla topçusu ismi var bunda.
Bizi siken sen oldun ya. Luis Alberto.
Ama onu basmasam erkekliğimden şey...
Oo. Bak gel. E bu yok burada. Lazio'su var. Hükmünson. Hmm. Yani göremedik şeyini. Terrier. İngilizdir. Ananın amı ya. Pardon beyler ya.
Hayır ya. Rennes de.
Llorente. Bunun seviyesi var mıdır ya? Alisson.
Lardayız.
Alisson Brezilya. Harry Kane. İngiliz. Van de Ven. Hmm. De Ven.
Mesela Harry Kane İngiliz ver.
Nedved.
Nedved.
Hmm.
Juventus.
Ballon d'Or'u var ya direkt.
Aynen.
Sule. Geç ya. Bunun bir şey yok. Beğenmedim bunu.
Almanya'da
Thiago Silva.
Esemelik'te.
Thiago Silva. Bak bakacağız bakacağız. İyi gidiyoruz iyi. Kurea. Oğlum bunların hiçbirine uymuyor bu lavuk ya. Marcus Thuram.
Inter'in forvet.
Yani bakıyoruz da zor ya. Zaccagni.
Yani şimdi Roma'ya basmayacağız mı reis?
Bastık da.
Basacaksın abi, basacaksın.
Eh, Muslera. Shevchenko. Oo, eller yukarı. Bu Dünya Kupası ama keşke Ballon d'Or'unu verseydik ya.
Wild card'ımız duruyor hala.
Luis Suarez. Heh, nereye? Hiçbirine uymuyor ki. Skip. Julian Alvarez. Yani.
Dünya Kupası'nı kazandı.
Verdiler ona şikeyle. Tamam.
Baksana.
Tamam. Güzel. Onana. Onana E. Geçiyoruz. Arjen Robben. Hiçbirine uymuyor. Pizarro. Bu Roma'da oynam oynamışsındır ya. Neymar. Ronaldo ile karşılıklı oynadı. Aynı takım olması lazım.
Aynı takımdır diye düşünüyoruz.
Tamam, o zaman basmayalım. Højlund. Hmm, geçiyoruz. De Jong. Hmm.
De Jong.
Tam yarra. <laughs> Tam, tam çöpçü.
Seviyesi yok muydu lan onun?
Oo. White card da gitti. Peter Crouch. Oo.
Oo, Peter Crouch'ı nerede oynattın kanka ya?
Oo gitti bitti. Beyler beyler. Olur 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 olur. Olur olur.
Ronaldo ile dört dört ikinin iki ucu.
Ya kahpeli uğradık ya. Aha Morocco geldi. Bunda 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 bunda. Thibaut Courtois. Hmm. Yani. Chelsea'si var mı bilmiyoruz ki ya. Eto.
Bassaydın ya.
Eto'o'nun Inter Borinho dedik ya. Chukwueze. Chukwueze.
Milan'da oynayan şey de bu.
Vallahi çok elimiz ayağımız kesildi ya. Reyna. Amerika. Pulisic. Bu da Amerika. Hmm. Pulisic. Lavezzi. Hmm.
Ezequiel Lavezzi.
Oo, o çok boş gidiyor ya. Koopmeiners. Yani koptu ki buradan sonra kafayı geldi toparlayabiliyorsan toparla.
Daha bir şey yok, daha bir şey yok. Wildcard kurtarır da.
Wildcard'a bastım oğlum, gitti boşa gitti.
Macaristan. Ha, Macaristan.
Sezar. Hmm.
Brezilya. Ee,
Tamam. Pirlo.
Pirlo.
Altın ayakkabı almış mıdır ya? Euro kazanmışlardır herhalde ya. Ay ananızın. Draguşin.
Romanya.
Adriano. Heh.
Inter'i kesin var.
Tamam. Diego Aspas.
Ee, Iago Aspas.
Zor ya bunlar. Bunlar zor.
La Liga, Celta Vigo. Başka bir şey bilmiyoruz ki.
Osimhen, Bokimen. Almışlar herhalde bunu. Tamam güzel. Locatelli. Bu da Euro almıştır.
Juventus biliyoruz.
Tamam, bu da Euro almış ya. Ee, bunu tanımıyorum kendisine. Fabianski. Hmm. Yani şıklar çok uçuk.
Polonya.
Pan pantolon.
Kim mesela?
Pantolon geç. Akanji. Karim Benzema. Hmm. Buraya bir uyduramadık Benzema'yı. Balde. Barça. Ronaldo. Tamam. Otamendi. Hmm. Geçelim.
Benfica, Po- şey Arjantin.
Tamam geçtik. Carvalho. Hmm. Güzel.
Bence burada ha o aynen.
Güzel, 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 güzel. Luca Toni. Hmm. Hmm. N'Golo Kante.
Leicester var.
Leicester'ı var. Cambiasso. In Inter basardık.
Esteban Cambiasso Inter.
Buna da. Pepe Reina. Hmm. Kaleci bu. Kaleci olan değil mi?
Yok.
Geçelim.
Sizdik. O muydu lan?
Kaleci galiba ya. Agüero. Fatih Terim olsa basardık.
Fabregas Agüero oynamamış mıdır? Yok ya.
O, oynamamış. Mal gibi de tıkladık. Casemiro buraya uymadı. Mario Gomez. Evra. Hmm. Geçtik. Orban.
Willi Orban. Lyon'da değil mi bu? Orada mıydı?
Magale, Magalhaes. Ha, gel de bul.
Portekiz ve şey Porto ve Fabregas. Çok da bir zor değil ya.
Olise. Yok. Camoranesi. Bunda inisiyatif alıp Porto'ya basasımız var da. Ha, bir de tam biterken bastım. Ah. Casemiro.
Deneyeceksin abi deneyeceksin.
Casemiro Porto'su mu varmış Casemiro'nun?
O kadar bende yok mesela.
Bende de yok abi ya. Siz zor sizle ya.
Selamlar, iyi yayınlar.
Aleykümselam. Ya sikerim futbolunun amına koyarım ya.
Aleykümselam.
Fabregas oynayan adamı niye bileyim ya. Porto'dan Real yaptı. Pardon beyler bilmiyoruz yani kusura bakmayın.